İskender Şatıroğlu. Bizim Sivri diye hitap ettiğimiz bölgede, Ilıcak hudutları içerisinde Höyük mü, Tümülüs mü diye geçen ama şimdi defineciler tarafında birçok defa tahrip edilmiş, kazılmış, eşilmiş ve şu an biz koruma altında değiller bin üç yüz rakamda ama hiçbir şeyini daha yani koruma falan filan öyle bir şeyle daha rastlanmadık. Adam koca iş makinesini getirmiş, orada kazı yaptırmış. Ama şöyle diyeyim, yani tümülüs mü, höyük mü bu şey altında diye, koruma altında diye söyleniyor ama şu ana kadar biz öyle bir şey görmedik. Ve biz buranın korunmasını köy olarak, şey olarak talep ediyoruz.
Osman Şatıroğlu. Şimdi Sivri denilen aslında Sivri Tepe. Orası Sivri bölgesinde Sivri Tepe. Dedemizin Çolak diye ismi, Çolak geçer ismi, altını varmış. Sözde altını varmış. Oraya gömmüş, orada meşe ağaçlarını beklermiş, oraya gömmüş. Köylüler de, bu çevre halkı da bunu oraları gidip tahrip ediyor. Aslında öyle bir şey yok yani. Dedikleri kadar altını da yok, gümüşü de yok. Şimdi oranın devlet tarafından korunması köy için, bizim için iyi olur. Şimdi yani e, orada höyük şeklini aldığı için, ora belli olduğu için, tarihi bir tepe olduğu için giden orayı kazıyor. Ilıcak sakinleri olarak devlette biz bunun korunmasını bekliyoruz.